Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bugün son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Celal Kılıçdaroğlu Bey amca yanımda. Celal amca hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Celal amca Celal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi. Ee, tabii çok merak ettiğiniz sorular olduğunu biliyorum. Ee, bu iki parçada olacak bu video. Bir ilk bölümünde e, aile bağlarını soracağım, küçüklüklerini soracağım, kökenlerini vesaire soracağım. İkinci bölümde ise e, daha çok neden kızgınlığının sebebini soracağım. Ee, Celal amca özellikle e, işte Tunceli'de büyüdünüz değil mi hep beraber?
Evet, evet. Yok.
Kaç kardeş?
Ağrı Patnos'ta biz büyüdük. Babamın e, memuriyetten, memuriyetinden dolayı Ağrı Patnos'ta büyüdüm ben. Kemal abim Bingöl'ün Genç Kazası'nda okudu. İlkokul, ortaokulu okudu. Liseyi de Elazığ'da okudu.
Abi kardeş ilişkileriniz nasıldı?
Valla şu anda bozuk.
O zamanlar nasıldı?
E, o zamanlar iyiydi. Tabii gider gelir. Ben o zaman daha çocuktum yani. Şimdi bu üniversiteye gitti, gittiği zaman gelirdi, sömestr tatillerinde gelirdi, bir odaya kapanırdı. Biz onu yemekten yemeğe göre, görürdük yani. Kardeşlerine hep soğuk bakardı.
Baba bir tweet atmıştınız, babam da sevmiyordu diye. Ben de sevmiyorum babam da.
Evet, evet.
Yani peki
Çünkü yemekten yemeğe görüyorduk yani. Babam derdi ki ona, ya oğlum gel, ben devlet memuruyum, tapu memuruyum, tapu müdürüyüm. E gel derdi, dairede otur, beraber oturalım, sohbet edelim, konuşalım. Hani Elazığ'da bir üniversite mezunu olduğu için hani çevresini görürdü, her şeyini yapardı.
ne?
Fakat o gene soğuktu yani.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bir insan bir abi kardeşine bu kadar kızgınlık duymasının sebebine geleceğim ama neye bağlıyorsunuz? Küçükken de böyleydi diyorsunuz. Eskiden de böyle.
Evet evet, küçükken de aynı böyleydi. Ya böyle de devam eder çünkü o, onun e, iki, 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 iki kızı bir oğlu var. Onlara da onlara da soğuktur yani. Onlara da soğuktur yani.
Öyle bir tavrı var diyorsun.
Ha, öyle bir tavrı var, tavrı var.
Ülkesine de soğuk mudur?
Tabii tabii.
Ülkesine de soğuk.
Ülkesine de soğuktur yani.
Yani dünyada pek çok işte ana muhalefet partisi var.
Evet.
Ama sizin gibi olan hiç kimse yok. Abisine karşı bu kadar kızgın olan, bu kızgınlığın altında esas sebebi nedir? Çünkü ya bir insan hani kızar ama hani para verirsin, susturursun, edersin.
Yani, yani.
Size, siz de onu da yapmıyorsunuz. Siz açık açık e, mertçe, delikanlıca söylüyorsunuz. Nedir bu kızgınlığınızın sebebi? Siz biraz anlattınız ama izleyicilerimize.
Şimdi kızgı, kızgınlığımın sebebi vatana, millete, bayrağa sahip çıkmama, ezana sahip çıkmama. Adam on sekiz senedir, Recep Tayyip Erdoğan on sekiz senedir, on dokuz senedir bu ülkeyi yönetiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönettiği halde adam hala kabullenemiyor. Kemal adam kabullenemiyor yani.
Evet.
E sen neyin peşindesin? Ya insan bir devletine sahip çıkar, bir yasa Bir yasa çıkar çıktığı zaman Kemal abi soluğu şeyde alır. Avrupa Birliği'nde alır, Avrupa'da alır. Şikayet, Türkiye'yi, he, Türkiye'yi şikayet eder.
Ülkesini şikayet eder.
Ya sen niye, ne işin var sen Türkiye'yi niye şikayet ediyorsun ki? İnsan gelir Türkiye'de oturur. Yani bugün Meral Akşener bile olsa o da aynı.
Zaten arkadaşları demiştiniz H D P ile İYİ Parti.
Tuttu. He, tabii. E bunlar dostlarıyla beraber, dostlarıyla beraber bu ülkeyi parçalamaya çalışıyorlar yani.
Dost.
Yani H D P'nin, H D P'nin bugün, şimdi bugün H D P'nin belirli bir kitle şeyi var. Şimdi ben aslında parti kapatmaya karşıyım yani. Çünkü bugün H D P, geçmişte de H D P kapandı.
Ama yenisi var.
He, C H P kapandı, Adalet Partisi kapandı. Ne oldu? Değişik değişik sıfatlarla e, parti yine açtılar yani.
Mesele ideoloji diyorsunuz.
E tabii ha, yani pa- ka- kapatmak iyi bir şey değil. İyi bir şey değil. Yani ben kendi fikrimle söylüyorum. İyi bir şey değil. E şimdi A Partisini kapatın, adam gidecek o bir tarafta zaten belirli bir o şeyleri var, e, milletvekilleri var.
Buyur.
Orada grup kuracak, yine bir parti kuracak.
Abinizin ideolojisini H D P ile aynı mı görüyorsunuz?
Ben aynı görüyorum, evet.
H D P'nin ideolojisi ülkeyi bölmek. Bu kadar ağır mı görüyorsunuz?
E, tabii tabii, ülkeyi bölmek. Bu Meral Akşener de bile, bile Meral Akşener de e, bir parti kurdu.
Çünkü ülkeyi bölmek derken onu da açayım sonra şey olmasın. Özellikle açıklamaları yapıyorlardı biliyorsunuz Selahattin Demirtaş vesaire.
Yani evet, evet.
Bunun üzerine söylüyorum. Yani e, siz o zaman diyorsunuz ki abim vatana millete bayrağa sahip çıkmadığı için benim kızgınlığımın sebebi bunlardır.
Yani bunlar da tabii.
Menfi bir kızgınlık yoktur.
Yok, yok, yok.
Siz oturduğunuz eve geldim. Gayet mütevazi bir yerde yaşıyorsunuz. Şu anda çekim yaptığımız.
Sağ olun.
Ama herhangi bir beklentiniz olmadan sadece vatan millet diyerek bunları söylüyorsunuz.
Yani, yani tabii, tabii, tabii.
Eyvallah. Peki e, küçüklüğünüze biraz daha gelmek istiyorum. E, Diyarbakır annelerin ziyaretine geleceğim. O konuyu da konuşacağız ayrıca. E, eskiden beri abiniz ailenize karşı soğukluğu var diyordunuz.
Var, evet, evet.
E, peki ileriki süreçlerde işte büyüdüğünüz zaman dahi size kalkıp bir ziyaret, ne bileyim bir işte akraba arası bağları vesaire bir sıkıntı görüyor musunuz? Mesela önceden de bu terör örgütlerinin müntesibi partilere vesaire bunun bir sempatisi var mıydı?
Akrabaları da aynı, akrabaları da aynı yani.
Sempatisi vardı yani böyle terör örgütü.
E, e, tabii ha, akrabalar da aynı. O akrabalar ne dese onu yapardı bir ara. Ondan sonra onlardan da vazgeçti.
Peki akrabalarınız arasında H D P'li olanlar var mı? H D P'ye oy verenler?
Var, H D P'li olanlar var tabii.
Yani abiniz e, normalde yani H D P'nin başına geçse şaşırır mısınız?
Şaşırmam vallahi. Çünkü şaşırmam çünkü H D P'yi destekleyen bir insan yani.
Şaşırmam diyorsunuz.
Dostları, dostlarım var diye diyor ya, dostlarım.
Dostları dediği H D P yani.
E tabii H D P, İYİ Parti, Sa- e, Saadet Partisi.
Peki e, böyle hani şunu sormak istiyorum. Peki mesela size gelse dese ki ben size bir ev veriyorum.
Evet.
Üstüne daire, işte daire da üstüne daire, işte arabalar, işte Özgür Özeller falan sizlere ulaşmaya çalışıyor. Siz anlatmıştınız işte sessiz olun diye.
Evet.
Hatta size deli dedirtmeye çalıştıklarını bile mahkemeyle vesaire ki ispat edemiyorlar.
Evet, evet.
Yani ispat edemeyeceği gerçek olmayan bir şey.
Evet.
Ama uğraştıklarını söylüyorsunuz.
Yani, evet. Evet, evet.
Sosyal medyada da e, sizin üzerinize şöyle bir Ben iftira edeyim çünkü size burada tanıştığım için söyleyebilirim. E, deli, işte efendim bağımlı, böyle iftiralar atıyorlar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla Sezgin Tanrıkulu bir tweette demişti ki Celal Kılıçdaroğlu kafayı yemiş, delidir. Ben de ona cevabını şöyle verdim. Dedim ki bir emekli maaşım var. Bu emekli maaşımı alacağım dedim. C H P'lileri Sezgin, özellikle Sezgin, Sezgin Tanrıkulu'nu veterinere götür muayene ettireceğim yani.
He.
E tabi veteriner yani bu tip insanlar şimdi bilmedikleri halde ben Söke'den Didim'e kadar yürüdüğüm zaman Söke'nin e, C H P il başkanı, ha, C H P il, il, il başkanı hiç demedi arkadaş.
Evet. Muğla,
Ya gelmedi, sen bu yürüyüşü yapıyorsun da ne amaçla yapıyorsun?
Aydın.
Didim'e gittim, Didim'de Didim C H P ilçe başkanı o da aynı keza. Demedi kardeşim sen bu yürüyüşü ne için yapıyorsun? Niçin, niye yapıyorsun? Sebep ne? Ne, ne soran oldu ne bir şey oldu. Çünkü onların da işine geliyor. Çünkü Ahmet Deniz Atabay şu anda yine ikinci dönemde belediye başkanı yapıyor. Pastadan bunlar pay yiyorlar.
Hepsi bir
Tabii hepsi bir. Biz o kadar şikayet ettik. Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay'ı o kadar şikayet ettiğimiz halde bu adamda ne var ne yoksa adamlar müfettişler gelir, müfettişler geldiği geldiği gibi bir iki gün kalır, oynuyor oynuyor geri gidiyor.
hiç.
Ben anlamadım gitti.
Kendi adamları diyorsunuz yani.
Ha, kendi adamlar yani.
Sizin zaten önemli bir tweetiniz vardı. Şunu yazmıştınız. Ben bayağı tebessüm ederek okumuştum.
Evet.
Abiliği bile yapamayandan parti yönetmesini nasıl beklersiniz? Partisindeki taciz, tecavüz vesairelere zaten yok edemez. Çünkü kendisi bir abilik yapmayı bile beceremedi diye. Bu sizin
E yani şimdi Didim Belediye Başkanı tecavüzden tecavüzden kasetleri var zaten internette.
evet. Menemen'deki yine alındı.
Ha, Menemen'deki yine alındı.
Rüşvetle.
İstanbul'da bir iki ilçede gene alındı. Fakat abim hala bunlara sessiz kalıyor.
Evet.
Ya ne, niçin sessiz kalıyorsun? Şöyle bir sen
Rüşvete sessiz, tacize sessiz, tecavüze sessiz.
tabii her, hepsi her şeyden sessiz.
Peki
Sen sen bir elini bir şöyle bir masaya vurduğun zaman yani C H P, C H P milletvekilleri titremesi lazım.
C H P'nin başına siz geçseniz ilk ne değişik, ne yapar, ne yapar, ne yapardınız? Merak ediyorum.
Vallahi C H P'nin başına Allah göstermesin ben gelirsem bile ben hepsini temizlerim.
İlk yapacağınız. O alayını temizlerim diyorsun.
Alayını temizlesin.
Evet.
Vatanını, milletini seven milletvekilimiz varsa eyvallah baş tacıdır. Her zaman baş tacıdır.
Eyvallah. Allah razı olsun. Peki abinizin dış politikaya bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela Mavi Vatan'da ben bir özet geçeyim kısaca. Mavi Vatan'a karşı Türkiye'nin yanında değil, Yunanistan'ın yanında gibi davranıyor.
Yunanistan yanında evet.
Azerbaycan, Ermenistan olaylarında genel başkan yardımcılarını Ermenistan'ın tarafında gördüğümüz konuşmaları oldu.
Yani, yani.
Suriye mevzunda yine hakeza, Libya mevzunda yine bize karşı. Suriye'de ne işimiz var, Libya'da ne işimiz var diyor. Abinizin dış politikaya bakışını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abimin dış politikası çok zayıf zaten. Şimdi e, Ermenistan'la Azerbaycan savaştığı zaman P K K Türkiye'de şeyde, e, Türkiye'deki H D P'liler P K K'ya dedi ki gidin dedi Ermenistan'a, Ermenistan'da Azerbaycan'la savaşın.
Destek. Evet.
E buna Kemal abim de destek verdi.
Evet maalesef.
E sen Türk'ü Türkiye kırdırıyorsun. E bir de kalkmışsın H D P'yle beraber işbirliği yapacağız, yapıyorsun, dostlarımız diyorsun.
Evet.
Yani ne, bu, bunlarda aslında e, dış politikası da çok zayıftır yani. Çok zayıf.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bir de şu soruyu sormak isterim. Bu da bir parantez içinde. Soyadınızı değiştirdiğiniz e, konuşuluyor. Soyadınızı değiştirdiğiniz doğru mu? İyi.
Doğrudur evet. Eskiden e, Karabulut'tu.
Neden değiştirme gereği duydunuz?
Babam, ba, babamın tabii babamın fikriydi.
Hmm.
Soyadını bin dokuz yüz altmış sekizde hatırladığım kadarıyla Bingöl'ün Genç Kazası'nda o zaman mahkemeye verdi. Kılıçdaroğlu yaptı. E, Kılıçdaroğlu olarak da devam ediyoruz yani.
Böyle öyle. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? İkinci bölümde Diyarbakır annelerini konuşacağız sizinle.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim sizler de geldiğiniz için.
Evet. Şimdi aşağıdan kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza lütfen destek olun. Ee, Celal Bey inşallah sorularınız varsa iletin. İzmir'e geldiğim zaman yine ziyaret etmek istiyorum Celal abi.
Tabii tabii.
Ee, videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalımıza destek olabilirsiniz. melih esat açıl et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk ve et melih esat açıl olarak Instagram'ı takip edebilirsiniz. Celal abinin Twitter adresini de aşağı bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.